Evlat evlat değil ki. Canavar canavar.
Bombanın pimini çekip yıldırımların kucağına bıraktım. Bu işten yara almadan kurtulmaları imkansız.
Sen kararı bana bıraktın.
Odama izinsiz giren sensin. Videoyu açıp izleyen sensin. Bu artık senin yükün.
Kaza süsü verip öldü gibi yapacağız. Sahte pasaportla da yurt dışına kaçıracağız.
Sana, anneme, kardeşim.
O senin kanın. Canından bir parça. Hapislerde çürümesine göz mü yumacaksın?
Gencecik, hayat dolu bir kız öldü. Ben sizden korkuyorum. Yapabileceklerinizden de korkuyorum.
Bu bölümde aile içindeki büyük sırlar bir kez daha ortaya saçılıyor. Burak'ın asla yapmaz denilen şeyi yapmış olması herkesi şoke ederken, en büyük darbeyi ise kardeşinin ihaneti vuruyor. Aile, uzun zamandır sakladıkları karanlık gerçeğin artık gizlenemeyecek boyuta geldiğini fark ediyor. Senin kardeşin bir katil. Belki sen de bunu biliyordun. Anne, kızına yüklenen suçun izlerini görmezden gelmeye çalışsa da gerçekler peşlerini bırakmıyor. Saklanan fotoğrafların nasıl yanlış ellere geçtiği, herkesin kafasında büyük bir soru işareti oluşturuyor. Kızının düşünmeden attığı adımlar sadece kendisini değil, tüm aileyi ateşin içine sürüklemiştir. Öfke, hayal kırıklığı ve ihanet duygusu aynı anda yükselirken, karakterler birbirlerinin yüzüne sert gerçekleri haykırıyor. Bana masum görünmeye çalışma, senden nefret ediyorum, sözleri ortamı iyice geriyor. Ateş'in ne yapacağı ise bölümün en büyük gizemi. Herkes onun vereceği kararı beklerken, aile içinde kimin doğruyu söylediği, kimin yalanlarla yaşamaya devam ettiği büyük bir merak konusu haline geliyor. Bu çarpıcı yüzleşme, dizinin izleyicilerini bir sonraki bölüm için daha da heyecanlandırır.